Herkese merhabalar, DenedikBiz'e hoş geldiniz. Ben sunucunuz Burçin. Birkaç gün önce Netflix'te yepyeni bir Türk işi yayına girdi ve ben de yine gömmek üzere Netflix ekranının karşısına geçtim. Ama dizi beni çok şaşırttı. Bir Başka dizisinden bahsediyorum. Öncelikle ilk bölümü izlerken bir 10. dakikada falan bir sahne var. Öykü Karayel'in, diğer oyuncunun ismini unuttum. Bir psikiyatristle karşılıklı konuştuğu sahne. Ya böyle şok oldum kaldım. Çünkü ben daha önce Öykü Karayel'in hiç bu kadar farklı bir karakter oyunculuğunu görmemiştim. Hep düz karakterler oynuyordu. O yüzden çok düz bir oyunculuğu vardı bana göre. O nasıl bir gözlem, o nasıl bir içselleştirme? Ya hakikaten helal olsun dedim. Gerçekten çok iyi oynamış. Dizinin konusundan bahsetmek istiyorum ama yani ben mi aptalım anlamadım. Mükemmel bir konu yok dizide. Birbirine çeşitli ilişkilerle bağlı belirli karakterlerin hayatlarından kesitler görüyoruz aslında. Bize vermek istediğim mesaj her ne kadar işte toplumun farklı yerlerine ait olsak da hani şu öteki kavramı var ya, her ne kadar öteki de olsa aslında hissettiğimiz duygular bir noktada aynı ve farklı tepkiler vermemiz beklenirken o duygulara verdiğimiz tepkiler de çoğu zaman birbirinin aynısı. Dolayısıyla işte bu birbirimizi anlama yolunda bir kapı açmaya çalışmış bize dizi. Çok güzel bir mesajı var. Bu yüzden de ayrıca bir ilgimi çekti ve izlemeye devam ettim. Çok benim kafama uyan mesajları olduğu için işte klasik yine Netflix trikleri var işin içerisinde ama gözümüze sokmadan yapmışlar bu sefer. Dizi Türkiye'nin kanayan bir yarasını bulup çok güzel orada parmağını gezdirmiş, gezdirmiş, gezdirmiş. Dolayısıyla biz bu işi bence bir süre çok duyacağız. Çok konuşulacak. Dediğim gibi dizi öteki perspektifinden böyle yer yer felsefi, yer yer dini, yer yer psikolojik mesajlar veriyor. Çok gözümüze gözümüze sokmuyor ama aslında dizi boyunca hep aynı şeyler tekrarlanıyor farklı karakterler üstünden. Bu da böyle ha dedirtiyor insana. O yüzden de ince böyle hani İzleyici aptal yerine koymadan yazılmış bir senaryosu olduğu için yine hoşuma gitti. Yönetmeni ve senaristi aynı kişi. Berkun Oya yazmış ve yönetmiş. Genel olarak oyunculuklar da başarılı diyebilirim. Yani hani çok büyük oyunculuklar görmedim Öykü Karayel dışında ama bütün oyuncular böyle vermesi gerektiği kadar oynamış ve temiz oynamışlar. Dolayısıyla çok gözüme batan bir karakter, ay bu hiç becerememiş dediğim bir şey olmadı. Aktı gitti diyeceğim ama aslında dizi akıp gitmiyor. Diziyle ilgili benim en büyük eleştirim çok yavaş, çok sıkıcı, çok ağır ilerleyen bir iş olması. Ne yazık ki bana göre bu 2 saatlik bir filmmiş ama Netflix'e iş yapabilmek için 8 bölüm kadar uzatmışlar gibi geliyor. Dizi 8 bölüm ve yaklaşık 45-50 dakikalık bölümleri var. 8 saat civarı totalde bir izlenme süresi aşağı yukarı bakacak olursak. Yani bence biraz sündürülmüş gibi geldi hikaye. Tabii sündürülmesinin artıları var. Böylece Biz karakterlerin iç dünyalarına çok daha fazla gittik. Öykülerini çok daha işte dinledik, içten dinledik vesaire. Ben diziyi Twitter'cılara özellikle tavsiye ediyorum. Böyle bol bol konuşmayı, felsefe yapmayı seven arkadaşlara. Şaka bir yana herkes izlesin ama böyle çok keyifli bir modunuzda izlemeyin. Çok sıkacaktır, çok bayacaktır muhtemelen. Böyle bir pazar, yağmurlu bir pazar günü falan açıp sabahtan akşama kadar izleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum ben. Yani dediğim gibi beni çok şaşırttı. Şimdiye kadar diğer izlediğim Netflix'teki Türk işlerinden çok çok iyi olmuş bence. Yapanların eline sağlık. Beni de dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ha kanala. Bak abone olmuyorsunuz, üzülüyorum. Abone olun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.